Ve ben oturuyordu. Yani devlet olarak söyleyeceğim. Tabii ki parti olarak demiyorum. Bir bakanımız vardı. Onun yanında da el kol hareketleri falan yapması ya beni bir futbol sever olarak üzdü. Çünkü sen Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olmuşsun. Hiç kusura bakma. Birçok insan küfür yedi. Senin dediğin gibi Galatasaray efsanesi Fatih Terim küfür yediyse, milli takımda bile bu insanlara küfür edildiyse, hani Mehmet Büyükekşi sen onlardan daha büyük bir geçmişe sahip olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kusura bakmayacaksın. Hani o el kollar falan filan bana çok yanlış geldi.
Aslında Engin'im kusura bakma, şöyle bir şey var. Biraz internette sorunum vardı. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi belki seni tanımayanlar bilmez ama tanıyanlar da bayağı bir sevgi kazandı. Şimdi şöyle bir şey, ben yayına çıkarayım mı çıkarmayayım mı bu konuda çok eleştiri aldım. Bazılarından da gerçekten olumlu yanıt aldım. Şimdi şöyle bir şey, yani bizim aslında benim 2 sene önce düşüncem de aynı şekildeydi.
Evet.
Neden? Nedenini de söyleyeyim. Hatırlarsınız bir Olympiakos hazırlık maçımız vardı Galatasaray'la. Ve Olympiakos'un Yunanistan'ın bize neler yaptığını hepimiz biliyorduk. Ve o anla o olaydan sonra da Galatasaray'ın gerçekten havaalanında zor durumlar geçirdikten sonra net bir şekilde ben Fenerbahçe'nin AEK'yı yenmesini istiyordum. Çünkü Türk bayrağı olarak. Geldiğim memleketten de aynı şekilde böyle. Yani bir İngiliz, bir Fransız, bir Yunan olduğu anda her zaman ay yıldızlı bayrağımız varsa ben onu desteklerim abi. Çünkü neden? Bu sezon 3 ön eleme turu oynadık Şampiyonlar Ligi'ne katılana kadar.
Şimdi,
Yani bunu biz de yaşarız. Diğer takımlar da yaşar. Önemli olan senin çektiğin video TikTok'ta bayağı bir hit oldu. Onu öncelikle söyleyeyim.
evet. Teşekkür ederim.
Kutlarım bu yönden. Gerçekten senin gibi anlayışlı veya duruma böyle bakan bir Fenerbahçe taraftarı bulmak çok zor. Öncelikle senin düşüncelerini alayım bu konuyla alakalı. Nereden geldi o, yani biraz anlattın da bana. Zamanında UEFA Kupası falan vardı Galatasaray'ın izlediğin.
Evet. Of.
Şöyle bir hikayeni bir anlatır mısın?
Şöyle başlayayım.
Hatta babanla birlikte Trabzonspor'da babanla birlikte.
Onu da anlatayım, tamam. Onu da sansürleyerek anlatacağım.
Aynen.
Öncelikle ben yani nasıl hitap edeyim mi? Erol diye mi hitap edeyim? Sorun olur mu bilmiyorum.
Hiç sorun olmaz.
Tamam. Yani ben yine de abi diye hitap edeceğim. Şimdi Erol abi şöyle bir durum söz konusu. Öncelikle ben senin yaklaşımın beni çok mutlu etti. Bak bunu ben net olarak belirteyim. Çünkü tabii insanın en yakınında bulunan biliyorsunuz her zaman eşidir. Oturduk onunla da dedim ya bu kadar güzel bir yaklaşım oldu. Çok profesyonelce, çok nazik, güzel bir yaklaşımdı. Öncelikle ben onun için gerçekten teşekkür ediyorum sana. Şuradan başlayayım. Ben 89 doğumluyum. Bunu neden belirttim? Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığında ben 4. sınıfa gidiyordum. Ve de samimi olarak söylüyorum. Her gün, her gün yani Galatasaray'ın o her hafta işte özellikle Leeds United maçında olanları biliyorsunuz. Mecidiyeköy'de Leeds United holiganlarının başımıza açtığı işler dolayısıyla çıkan durumlar. Fatih Terim hocanın, ki çok seviyorum kendisini, İngiltere'ye tek başına gidip Leeds United maçını izlemesinden tutun. Hakeza Arsenal finaline kadar hepsini hatırlıyorum. Onu biraz hızlı geçeceğim. Orada kupayı kazandığımızda Samsunlular bilir, Tekkeköy diye bir ilçede oturuyorduk. 15 kilometre. O zamanlarda Tofaş bir arabamız var. Babam almış bırakmış. Biz arabayı kaçırdık. <laughs> Abimin ehliyeti vardı. Arabayı kaçırdık. Yemin ediyorum, çok samimi olarak söylüyorum. Fenerbahçeliyim. O zaman da Fenerbahçeliyim. Çünkü Fenerbahçeli tohumları 94-95 sezonunda bana bir komşumuz sağ olsun. Onun neticesinde bu renklere gönül verdim. Ama bir çocuk haklı. 4. sınıf. Düşünün. Galatasaray UEFA Kupası'nı almış. Ben deliler gibi eğleniyordum. Yani ailecek. Ailemde ben bahsetmiştim Erol abi. Yani hepsi Trabzonsporlu. Yani hiç istisna yok. Oradan gelen bir şey var. Çünkü neden? Ben Türk'üm. Türkiye toprakları içerisindeki bir Türk'üm. Bunu özellikle belirteceğim. Doğu Batı diye ayırmayı kesinlikle sevmem. Biz Türk'üz. Dolayısıyla Galatasaray beni orada gururlandırmış. 4. sınıfa giden bir adam Arsenal'e karşı Popescu'nun penaltısından sonra gözyaşlarını tutamamışım vesaire. Oradan gelen bir durumumuz var. Akabinde devam eden süreçte her zaman benim en yakın arkadaşlarım Galatasaraylı olmuştu. Çok net. Çünkü frekansı yakalayıp futbol konuşabildiğim insanları çok seviyorum. Oradan gelen bir durum var. Bu videoya gelecek olursam ben TikTok'ta yayındaydım. Aynı zamanda da biliyorsunuz Exxen platformundaki sorundan dolayı TV8 maçı vermeye başladı. Kuzenim de gelmişti. O da benim heyecanlı olduğumu görünce, çünkü yorumlar yapılıyor. Abi Icardi'ye küfür ediliyor. Yani ne bileyim hani Kerem'den tutun, Kerem'e eleştiririz ayrı bir nokta, hatalarını ayrı bir nokta ama hani bir de benim üstte Fenerbahçe forması var. Ben genelde de böyle geziyorum. Ya Fenerbahçe tişörtleri ya formaları. Dolayısıyla çok heyecanlandım. Bir de birinci golü yiyoruz. Akabinde 1-1 yapıyoruz. Old Trafford'tasın. 2 yiyoruz. 2-2 yapıyoruz. Penaltı kaçırıyoruz. Zaten ora benim için kırılma noktasıydı. Icardi o TikTok'taki bir diğer videomda da var. Penaltıyı kaçırdıktan sonra gördün değil mi?
Öldük öldük gittik ya orada var.
Yıkıldım. Yani artık şunu diyorum. Tamam, biz Manchester United'a artık kaybedeceğiz. Çünkü düşünsene Mauro Icardi'sin sen. Üst düzey futbol oynamışsın yıllardır. O da penaltıyı kaçırınca artık bir ara beni kuzenim İstanbul'dan misafir gelmiş. Telefonla çekiyormuş. Farkında değilim. Kesinlikle. Bir yandan telefon burada sizinle konuştuğum gibi. Televizyonda burada. Ya Manchester United çıkarken uzun top attı. Davinson Sanchez kafayı vurdu. Icardi topu ayağına aldı. Icardi gidiyor, ben de gidiyorum yani. Hani peşine Rafael Varane'ı, Lindelöf'leri falan takmış. Tabii Icardi golü atınca ben artık mevzu had safhaya erişti. Çünkü Türk takımı yıllarca beni gerçekten çok iyi temsil etmiş. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'lere karşı tarihi zaferler almış bir takımın da dünya yıldızı futbolcusu golü atınca artık kendimden geçtim ben. Dolayısıyla benim için gurur verici bir durumdu. Yani evet, yani kendi taraftarlarımdan ya da bazı takım taraftarlarından ağır ithamlar almış olsam da ben Türk'üm, yine destekleyeceğim. Bayern Münih maçında da destekleyeceğim. Elimden gelirse gideceğim. O yüzden çok mutluyum.